Korkma, korkma, korkma. Çıkamıyorlar ki, çıkamıyorlar yavrum, çıkamıyorlar. Aha çıktı.
Başardı! Başardı! Başardı!
<laughs> Başardı. Bakalım diğeri de başarabilecek mi?
Başar! Ama beni! Durun! Durun!
Elli mi? <laughs> Korkma, korkma. Hadi çık bakalım, gelebilecek peşinden. O da başarabilecek mi? Çık bakalım. Ama orası çok yüksek. Oradan başaramaz. Şuradan başarır. Bak, bak, bak.
Ay, ama ya.
Hadi başar bakalım, hadi.
Şu işte. Su, su, su.